Lidor yazıyor. Bir video bekliyorum da.
Güzelliğiyle Twitch'e damga vuran, sürekli gülmesiyle dikkatleri üzerine çeken, videolara verdiği tepkilerle gönülleri fethetmiş Anna Deniz Şaylan kim ki? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dünyaya gelen
doksan sekiz, onu ben bir düzelteyim ama olsun. <laughs> doksan sekiz.
Anna Deniz Şaylan'ın annesi Ukraynalı, babası ise Ankaralıdır. Anna Deniz Şaylan da doğma büyüme Ankaralı olduğu için kendisini oraya ait hissediyor. Zaten ülkemizde de baban nereliyse sen de oralısındır. Yayınlardan da bildiğimiz üzere Berk ve Fuat adında iki tane erkek kardeşi olan Anna Deniz'in Twitch hikayesi de onların önerileriyle başlıyor. Twitch'e girmiş bakmış güzel, aynı gün yayın açmaya başlamış. Durun. Twitch yayınlarına geçmeden önce bakalım Anna Deniz daha önce neler yapmış. Ergenlik döneminde kilolu olan ve o dönem kendisinden hiç de memnun olmayan Anna Deniz hırs yapmış ve bir yıl boyunca fazlasıyla kilo vererek kendini daha güzel bir hale getirmiş.
Abo.
Kalbi güzel insanların gün geçtikçe güzelliğini dışarıya vurduğuna inanan Anna Deniz'in okul hayatına dair pek bir bilgi bulmasak da şu an Mimar Sinan Üniversitesi Sosyoloji bölümünde okuduğunu, ileriki hayatında da kendi mesleğiyle yayıncılık hayatını birleştirmek istediğini biliyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak kanalımızdaki ayrıcalıklardan yararlanabilir ve bize daha fazla destek olabilirsiniz. Twitch'ten önce kameraların karşısına ilk kez iki bin on dokuz yılında Elimi Bırakma dizisindeki Gamze rolüyle çıkan Anna Deniz, ardından iki bin yirmi yılında
Böyle bir şey olmadı. Karıştırmışlar galiba. Ben çıkmadım. <laughs> Yani yok böyle bir şey. Elimi bırakmadı ki Gamze değilim. <laughs> Evet, başka bir diziydi o. Hayır, böyle bir şey olmadı. Hiçbiri olmadı. <laughs> Gerçekten hiçbiri olmadı. <laughs> Paspas reklamı. Ee, L C V iki iki reklamı. Başka bir dizi. <laughs> Gerçekte olan. <laughs> Olsun ya, sağ olsunlar, öyle bulmuşlardır yani.
oyunculuğunun yanında A B C ve L C V iki gibi markaların reklam filmlerinde de yer aldı. Anna Deniz'in ilk Twitch macerası kardeşlerinin önerisiyle Twitch yayını açmasıyla başlamış.
Ha evet. Bu doğru.
Anna Deniz ilk başta Twitch'e önce bir göz atmaya girmiş, sonra da bunu bir canlı deneyeyim deyip yayın açmaya başlamış. Çoğu Twitch izleyicisinin güzelliğiyle takipçi kazandığını düşündüğü Anna Deniz ilk yayınlarında aldığı olumlu tepkilerden sonra yayınlarına devam etmiştir. İzlenme ve takipçi sayısının hızla artmasıyla o dönem Twitch'te kalıcı olacağının sinyalini vermişti. Hatta Twitch platformunda O Ses Twitch formatını başlatmıştır. O Ses Twitch formatıyla büyük bir kitle toplayan ve ilgi odağı alan Anna Deniz Özellikle İtalyan Kürdü adlı yarışmacının söylediği troll şarkılarla da dikkatleri üzerine çekmişti. Yaptığı yayınların çoğunda sadece video izleyip sohbet etse de bazı oyunları oynamayı da denemişti. Yayınlarında yaşadığı komik ve güzel anların sosyal medyada paylaşılmasıyla daha da ünlendi. Sosyal medyanın yeni yüzü olan Anna Deniz birçok fenomenin de dikkatini çekmişti. Ali Biçim, Mesut Can Tomay, Enes Batur gibi birçok fenomenle de içerik çekip kitlesini daha fazla genişletti. Anna Deniz'in anlık olarak Instagram'da dört yüz seksen dört bin, YouTube kanalında ise yüz yirmi beş bin, beş milyon izlenmeyi aşan Twitch kanalında ise beş yüz binden fazla takipçisi vardır.
Doğru.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak kanalımızdaki ayrıcalıklardan yararlanabilir ve bize daha fazla destek olabilirsiniz. Ada Yaprak demiş ki, Vales'in bu videoyu izlediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Fatih Avaroğlu demiş ki, bir gülüşü var sanırsın kuru yemiş tabandaki Antep fıstığı. Kara Kalem demiş ki, oksijeni burnundan almıyor gülerek alıyor. Emrecan Akşahin demiş ki, ülkenin mutluluğunun yüzde yetmiş ikisini falan bu kız karşılıyor. Tayfun Şen demiş ki, hayatta bir gün Anna Deniz kadar mutlu olsam yeter. Gevraki X Z demiş ki, hiç mutsuzken görmedik bu ablayı. Cihangir Pala demiş ki, çözünürlüğü yüz kırk dört piksel yapıyorum, Anna'nın güzelliği hala aynı oluyor. <laughs> Bay B R T demiş ki, Anna Deniz, böyle bir lafı niye söylersin ki yani? Yine Anna, ne bileyim söyleyesim geldi. Yusuf Karataş demiş ki, inşallah büyüyünce filozof olursun. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak kanalımızdaki ayrıcalıklardan yararlanabilir ve bize daha fazla destek olabilirsiniz.
Beğenelim. Beğendim. Güzelmiş. Takip edelim. Belki şey bulabiliriz. Ay katıla bastım yanlışlıkla. Belki izleriz birkaç kişi daha böyle. Doğru, birkaç tane yanlış var. Ama genel olarak doğru.